Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere haftanın bu ilk iş gününde yeniden sizlerle birlikteyim, karşınızdayım. Tabii ki başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz sizlere. Her zaman olduğu gibi Kuzey Kıbrıs Web T V ekranlarında. Hemen yayınımızı önüme açıyorum ki yorumlarınızı da görebileyim. Ee, tabii cumartesi, pazar e, dolayısıyla bir hafta sonundan bugüne son yirmi dört saati derleyerek hızlıca sizlere aktarmak istiyorum. yirmi Temmuz e, Barış ve Özgürlük Bayramı kapsamında biliyorsunuz ki törenler yapıldı. E, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bayrağımızı yakmaya çalıştılar. İşte polis elinden aldı. Buna yönelik bazı e, karşılıklı tartışmalar, e, sosyal medyada en azından tartışma diyebileceğim fikir ayrışmazlıkları ortaya çıktı. Törenler vardı. Tabii bu törenler kapsamında aynı zamanda açılışlar da mevcuttu ülkemizde. E, yol e, açılışından e, hastaneyle ilgili yeni açıklamalara kadar Türkiye'den de ziyaretçilerimiz vardı. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan temaslarda bulunmak üzere açılışları gerçekleştirmek ve yirmi Temmuz dolayısıyla e, adamızda bulunmaktaydı. Şimdi önce bir e, çok fazla sansasyonel olmayan açıklamalarını sizlere aktarmak istiyorum. Bu e, burada adamızdayken yapmış olduğu açıklamalarda Lefkoşa bölgesindeki yatak kapasitesinden bahsedildi. Hastanenin temeli adıldı, atıldı. Ee, çevre yolunun kurdelesi kesildi. Bu arada hafta sonu yani oldukça yoğun bir gündem vardı. Bu arada hemen açıklamalarına geçmeden önce şunu da aktarmak istiyorum. Ee, Erdoğan'ın adamıza geliş esnasındaki uçağa F on altıların eşlik etmesi de yine hafta sonu sosyal medyadaki gündem maddelerinden biriydi. Açıklamalara gelecek olursak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı haline getirdik dedi. Köprülü kavşağıyla trafik yükü azalacak, hava kalitesi artacak, Lefkoşa nefes alacak dedi. Yakışan neyse onu yapmamız lazımdı. Yaptık da. Adanın güneyindeki refah düzeyini örnek gösterenler nedense bugün sessizliğe büründü yorumunda da bulundu. Güzelyurt Hastanesi'nin dördüncü etabı yıl bitmeden e, faaliyete alınacak denildi. Kıbrıs Türk'ünün birliği, beraberliği, huzuru, refahı için biz buradayız. Her zaman da burada olacağız. Uluslararası Toplumun sadık gerçeklerle barışma vakti geldi dedi. Şimdi bu açıklamaların üzerine tabii ki e, bu törenlerde Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar ve Başbakanımız Ünal Üstel de açıklamalarda bulundu. Türkiye Cumhuriyeti ile anavatanla bozulmayacak kardeşlik ilişkilerimizden bahsedildi. Ama en çok konuştuğumuz konulardan biri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yapmış olduğu e, konuşmalar içerisinde bizim, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin eski meclis binasına sevgili izleyenler baraka yakıştırmasında bulunması tabii ki tahmin edeceğiniz üzere sosyal medyada da tepkilerle e, karşılandı. Meclis binası hakkında eskiden bizi barakada e, karşılanıyorduk gibi bir ifade kullandı ve külliye, yani yeni meclis binamızın e, nasıl bir sarayvari, ne kadar kaliteli olduğuna, e, çok daha ihtiyacımız olduğuna yönelik bazı açıklamalarda bulununca ortalık karıştı. Dördüncü Cumhurbaşkanımız Mustafa Akıncı bir açıklama yaptı. Dedi ki önce gecekondu, şimdi de baraka yakıştırmasında bulundu. Erdoğan dedi devletlerin itibarları da binaların ihtişamları üzerinden ölçülemez e, açıklamasında bulundu. Yine Bağımsızlık Yolu Mali Sekreteri Münir Rahvancıoğlu da bugün sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Tam da bu baraka benzetmesi kapsamında. E, Baraka Kültür Merkezi kurucularından ortak açıklama yapma gereği hissettiğini söyledi. Olarak e, açıklama yapma gerektiğini hissettiğini söyledi. Barakacı olmak bizim için bir gururdur e, mesajı verdi. Evet, baraka olarak nitelendirilen yapılar aynı zamanda mütevazi binalardır, yapılardır. Geleceği kuran, bugünü besleyen emeğin yuvasıdır barakalar. İçi dolu olanın dışını sergilemesine gerek de yoktur. Barakalara, barakalarda alın teriyle, emeğiyle, onuruyla geçinen yoksul insanlar yaşar. Geleceği kuran, bugünü besleyen emeğin yuvasıdır. Bu nedenle de samimiyet, e, sevgi veya dayanışma deyince bir barakanın sıcaklığı gelir hatıra dedi. Çok daha sert sözlerle de aslında mesajlar gönderdi ama bu kadarını aktarayım sizlere sevgili izleyenler. Şimdi bu baraka tartışması E, sosyal medyada gündemde. Bir yandan bu açılışlar yapılıyordu, işte yirmi Temmuz vesaire törenlerle e, kutlanıyordu. Kimileri bunun kutlanılacak bir olay olmadığını, e, kimileri ise tabii ki e, kutlamak için tam da zaman olduğunu düşünüyordu. Bu arada e, Sol Hareket, Devrimci Komünist Birlik ve e, Y K P e, Bir yürüyüş gerçekleştireceklerini açıklamışlardı. Toplanarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Lefkoşa Elçiliği binasının önüne yürüyeceklerdi. Bunu açıkladılar. E, yürüdülerdi ama onların bu açıklaması üzerine elçiliğin önüne ilk gidenleri söyleyeyim size sevgili izleyenler. Milliyetçi Demokrasi Partisi, yani bu partiye mensup bir grup e, insan çıktılar. Elçiliğin önünde basın açıklaması yaptılar ve e, Yeni Kıbrıs Partisi'nin, Sol Hareket'in ve Devrimci Komünist Partisi'nin yapmak istediği yürüyüşte e, veya savundukları düşüncelerin aslında Türkiye'ye, ana vatana, e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na vesaire e, hakaret olduğunu savundular. Bu yürüyüşe karşı olduklarını savundular ve kendi davalarını e, sonuna kadar savunacaklarını söylediler ama ne şekilde söylediler? Şimdi az sonra V T R'de getireceğiz ekranlarınıza. Hemen bu açıklamaların üstüne de e, yürüyüş başladı. Elçiliğe doğru Y K P, Sol Hareket ve D K P'nin yürüyüşünden bahsediyorum. Onlar da özetle, ki uzun uzun getireceğiz şimdi açıklamaları ekranlarınıza ama bir cümle özetleyecektir. Bu ülke bizimdir dediler. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaya ziyaretinde yapmış olduğu açıklamalarda eski meclis binası için baraka benzetmesi sosyal medyada tepki topladı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda güçlü, özgüvenli ve müreffeh bir yapıya kavuşması için çalışıyoruz. Ben değerli kardeşime şunu söyledim. Ya dedim, bizi dedim bir barakada karşılıyordun. Cumhurbaşkanlığının malum binasını hatırlıyorsunuz. Baraka. Dedik bu yakışmıyor. Sen bize bir yer bul. Oraya biz hem Cumhurbaşkanlığı makamını inşa edelim, hem parlamento binasını inşa edelim, hem de çevresinde az önce değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi diğer konsepti inşa etmek suretiyle devlet olduğumuzu tüm dünyaya haykıralım. Ve bu oldu mu? Oldu. Yakışan neyse Türkiye onu yapmamız lazımdı ve yaptık. Tarım, enerji, su ve sosyal konutlar gibi temel alanlarda Kıbrıs Türk'ünün ihtiyaçlarını karşılayacak projelere öncelik veriyoruz. Biz yaparız.
Denizin altından da suyu Türkiye'den buraya getiririz dedik ve getirdik.
Dördüncü Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ise Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski Cumhurbaşkanlığı binası için eskiden bizi barakada karşılıyordunuz sözlerine işaret etti. Devletlerin itibarı binaların ihtişamıyla ölçülmez dedi. Bir yanda yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kutlamaları yapılırken bir yandaysa Milliyetçi Demokrasi Partisi'ne mensup bir grup elçilik önünde basın açıklaması yaptı. Yeni Kıbrıs Partisi, Sol Hareket ve Devrimci Komünist Birliği'nin açıkladığı yürüyüş kararına karşı olduklarını söyleyip ana vatana hakaretle suçladılar.
Gazetelerden aldığımız haber doğrultusunda Avrupa Birliği'nden fonlanan ve beşinci kol faaliyetlerini yürüten, her fırsatta anavatan Türkiye'mize, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimize ve devletimize yönelik hakaret ve küfürlerle birlikte kendilerini bir şey zanneden sivil toplum örgütleri ve siyasi partiler bugün yürüyüş yapacaklarmış. Bizler de partisel olarak değil, bu durumdan rahatsız olan Kıbrıs Türk vatandaşları olarak burada bulunuyor ve kendilerine bundan sonra her, her fırsatta ana vatana, Türk askerine sövme gafletinden arınmalarını diliyoruz. Günü geldi. Türk askerinin adaya çıkmasından rahatsız olanlar bir gecede bunların ataları Yunan vatandaşı olmuşlardır. Ve Türk askerinin adası adaya çıkmasıyla birlikte barış, huzur ve mutluluk gelmiştir. Ana vatanımızın ışığıyla birlikte adamızda her zaman barış, mutluluk ve huzur gelecektir. Biz Rum düşmanı değiliz. Biz EOKA zihniyetinin düşmanıyız. Biz bölüştürücü, ayrıştırıcı zihniyetin düşmanıyız. Atalarımızın verdiği şanlı mücadelenin de burada bekçileri olmaya da devam edeceğiz.
Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni itibarsızlaştırma politikası içte ve dışta sürüyor. Son dönemde güneyde açılan elçilikler, şunlar bunlar bazılarının eline koz olarak veriliyor. Yine son birkaç gün önce iki tane üç tane hareket, hani kendilerini sol hareket olarak benimsetiyorlar ama artık ben sağın solun olduğuna inanmıyorum. Güney tarafında başkanları nezdinde görüşme yaptılar ve madde madde hem Türkiye Cumhuriyeti'ni hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni şikayet ettiler. Bu şikayetlere bizim yasalarımızın, emniyetimizin e, sonuçsuz kalmamasını bekliyoruz ve bunlardan artık bizler sonuç bekliyoruz.
Bugün bizim en mutlu günümüzdür. Biz burada öncelikle Volkan, sonra Volkan'dan Türk Mukavemet Teşkilatı'na evrilen milli mücadelemizin en güzel gününü kutlamaktayız. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı burada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tam ve bağımsız bir devlet olarak yolumuza devam etmekteyiz. Bugün bu bizim demokratik bir tepkimizdir. Bugün burada belki yirmi kişi, otuz kişi görebilirsiniz. Ama istenmiş olsa ve gerçekten duygularımızı, hırsımızı bastırmasak burada binler de olabiliriz. Onun için çağrımız şudur: fitne yapmayın, fesat karıştırmayın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bizlere emanet bir vatandır. Biz de atalarımız gibi bu vatanı, bu devleti gelinecek son noktaya kadar savunmaya hazır insanlarız.
Yeni Kıbrıs Partisi, Sol Hareket ve Devrimci Komünist Birliği ise Lefkoşa Türkiye Büyükelçiliği önüne yürüdü. Bu ülke bizimdir dedi.
Bu memleket bizim. Burası bizim yurdumuz. Ama bizim bir eylem yapma hakkımız dahi yok. Ta elçiliğin yüz metre öncesinden kesiyorlar. Ama onlar bütün caddeleri kapatarak tanklarıyla, toplarıyla, uçak savaş, e, savaş uçaklarıyla, her türlü silahlarıyla gösteri yapabiliyorlar. Karşılıklı provokasyon yaratabiliyorlar. Ama bu ülkenin gerçek sahiplerine eylem yapma hakkı dahi sınırlı bir şekilde tutuluyor. Bunu kınayarak başlayalım. Ve ülkemiz üzerinde hakimiyet kurmuş olan tüm yabancı emperyalist güçlerin tahakkümünün dağıtılması için mücadelemizi yükseltiyoruz. Gotçina'dan Karpaz'a tüm kız Kıbrıs'ın özgürleşeceği, bağımsız, birleşik bir ülke kuracağımız güne kadar yaşasın özgürlük mücadelemiz. Bu eylemi e, birkaç aydır birlikte e, çeşitli eylemler ve aktiviteler yapan Devrimci Komünist Birlik, Sol Hareket ve Yeni Kıbrıs Partisi düzenlemiştir. Bu iş ve güç birlikteliği az önce vurguladığımız gibi ülkemiz özgürleşene kadar, bağımsız birleşik bir Kıbrıs kurana kadar güçlenerek devam edecek, işgale karşı bir cepheye dönüşecektir. Bunu da buradan vurgulamak isteriz. Katıldığınız için çok teşekkürler arkadaşlar.
Milliyetçi Demokrasi Partisi denen bir yapılanma ki bu partiyi oluşturan isimlere baktığınızda hepsinin geçmişinde çeşitli suçlar, yolsuzluklar vesaire vardır. Ve M D P'ye benzer bir takım paramiliter odaklar tehditler savurdular. Ee, eylemi yaptırmayacağız dediler. Hatta polise gidip bizi şikayet ettiler vesaire. Çok büyük bir ihtimalle şu an göremiyoruz ama e, karşı tarafta nöbet tutuyorlarmış. Ateş olsanız olduğunuz yeri yakamazsınız.
Hiçbir şekilde sizin tehditlerinizden, baskılarınızdan e, korkmuyoruz. Bu memleket bizimdir. Bizi Rum tarafına veyahut da başka bir yere gönderen aklı evvellere de şunu söylemek istiyorum. Orası Rum tarafı değil. Orası benim yurdumdur. Oraya da giderim, buraya da gelirim. Bu memleketten gidecek olanlar işgalcilerdir, emperyalistlerdir, kolonyalistlerdir. Bizler bu ülkenin ilericileri olarak bu mücadeleyi büyüterek buralara gelmeye, daha kalabalık, daha güçlü bir şekilde gelmeye devam edeceğiz. Bu yönde de çalışmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede tüm Kıbrıslılara, tüm Kıbrıslı yurtseverlere, demokratlara, ilericilere çağrımız: sokağa çıkın, sesinizi yükseldin. Yurtsuzluğu kabul etmeyin. Yurtsuzluğun sizlere dayatılmasını kabul etmeyin. Bu mücadeleye omuz ve destek verin.
Evet, tüm bu yaşananlar da hafta sonuna damga vurdu. Şimdi bugüne, yani son yirmi dört saat içerisinde yaşananlara biraz daha yaklaştığımızda tabii ki bugünün ee, en zirve başlığı diyebileceğim konu asgari ücretti. Bugün e, bir kez daha toplanmaları bekleniyordu sabah saatlerinde ki nitekim de öyle oldu. E, onlar toplanmadan önce bağımsızlık yolu bir e, basın açıklamasında bulundu. Onu daha sonra getireceğiz ekranlarınıza. Ardından toplantıya geçildi ve geçtiğimiz hafta Cuma günü bugün için, yani bu pazartesi günü için haftanın ilk iş gününde bir toplantı daha olacağı ve rakamın netleşeceğini ümit ettiklerini söylemişlerdi. Nitekim e, uzun bekleyişler sonucunda bizler bugün rakamı öğrenebildik ama oraya en son geleceğim. Çünkü e, bu arada belirlenen rakamdan da özellikle işveren kesimin hiç memnun kalmadığını da söyleyebilirim. Dolayısıyla normalde biliyorsunuz ki e, alışık olduğumuz tutum en azından işçi tarafının hakkı sömürüldüğü ve yendiği için e, işçi kesiminin itiraz etmesiydi ama e, önümüzdeki günlerde kendilerinin değerlendirmesi sonrasında göreceğiz ki işverenler de bir itirazda bulunabilir. Bu arada Temmuz ayından itibaren geçerli olmak şartıyla denildi. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız e, Sayın Sadık Gardiyanoğlu da bu açıklamayı teyit etti. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi toplantı öncesinde yapılan açıklamalarda E, asgari ücret masası kararını verecektir. Oy birliği sağlanmasına temenni ediyorum dedi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız. E, fakat tam olarak oy birliğiyle açıklanmadı bugünkü karar. Onun altını çizmek istiyorum çünkü işveren e, temsilcisi Cengiz Alp dedi ki biz buna evet diyemedik. E, yani onay veremedik, zor durumdayız dedi sevgili izleyenler. Ahmet Serdaroğlu işçi tarafının e, temsilcisi, Hür İş Başkanı. O da dedi ki sırf bir Temmuz'da geçerli olsun diye kabul edemeyeceğimiz, e, etmek istemediğimiz bir rakama bugün evet demeyeceğiz dedi kesinlikle.
ve herkesin çıkarlarını koruyacak şekilde bu masaya oturuyoruz dedi masanın başlangıcında. İşveren tarafı temsilcisi Cengiz Alp ise yabancı işçilerle ilgili bir düzenlemeden bahsedilmişti biliyorsunuz ki onun da Ağustos ayından itibaren uygulamaya girmesini istediklerini söyledi. E, bu da şuydu ki e, üçüncü ülke vatandaşları olan e, çalışma izniyle ülkemizde bulunan kişilere eğer işveren e, barınma, yemek ve ulaşım gibi e, hizmetler sağlıyorsa maaşının yüzde otuzuna kadar yansıtabileceğini e, bu durumlardaki uğradığı zararın diyebileyim maaşını yüzde otuzuna yansıtabileceğini savunuluyordu ki nitekim bugün e, Bakanımız Sadık Gardiyanoğlu dedi ki bu konuda çalışması tamamlanmıştır, komitededir, meclise gönderilecektir. E, meclis açıldığında yani önümüze gelecek konu başlıklarından biridir. Ve ardından e, toplantı tamamlandı. Bir ara e, gergin dakikalar yaşandığı iddiaları ortaya atıldı. E, Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu'nun toplantı masasını e, sinirle e, terk ettiğini ama ardından geri döndüğü yönünde iddialar sosyal medyada e, yer aldı. Nitekim geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz ki ilk toplantıda daha doğrusu basının içeriye girilmesine izin verilmemişti. Devam eden bir itiraz mahkemesi bulunmasına rağmen e, bulunduğu gerekçesiyle ama e, daha sonra bakanımız yine açıklamıştı ki bir sonraki toplantılarda basın mensuplarını da içeriye alacağız diye. Nitekim sözünü tuttu ve net asgari ücret bugün itibariyle kırk dört bin <clears throat> beş yüz kırk altı Türk Lirası olarak belirlendi sevgili izleyenler. Onun altını çizmek istiyorum sizlere. on yedi virgül yetmiş dokuz oranında zam yapıldı. Hayat pahalılığı oranı kapsamında iki bin yirmi beş yılının ikinci asgari ücreti de bu şekilde belirlenmiş oldu bugün. Ama dediğim gibi bu toplantıdan, basına yapılan açıklamadan çıkardığımız bir sonuç varsa ki işveren kesimi kesinlikle evet diyemedi. Yani masada bir uzlaşı sağlanmadı. Zaten orada bulunan basın mensupları, meslektaşlarımız da sordular. Ee, peki bir itiraz gelecek mi ilerleyen günlerde işveren kesiminden diye. Onlar da dediler ki yönetim kurulumuzda bir değerlendirelim. Çünkü başka itiraz edeceğimiz noktalar daha var. Bu yüzden biz bunu bir değerlendirelim. Zaten e, görecek, duyacaksınız dedi. Dolayısıyla itiraz her an gelebilir. E, aynı gelen zamlar gibi asgari ücret daha elimize ulaşmadan biliyorsunuz ki zamlar yapılmaya devam ediliyor. Yeni zamlar da yolda diyebilirim. Böyle bir duyum almadım ama e, her sene tekrar tekrar yaşadığımız üzere eminiz ki yeni zamlar da bir kez daha yoldadır sevgili izleyenler. Şimdi bununla ilgili bir V T R'mizi izleyelim. O açıklamaları birebir ağızlarından duyun istiyorum. Ardından yeniden birlikteyiz.
Bağımsızlık yolu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun toplandığı sıralarda asgari ücretin en düşük kamu maaşına endekslenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde Kıbrıs Gerçek mikrofonlarına çağrıda bulundu.
Asgari ücret artarsa enflasyon olacak, zamlar gelmeye devam edecek. Şu bir gerçektir ki geçtiğimiz asgari ücreti hayat pahalılığı oranının altında belirlediler. yüzde on birin üstündeydi, yedi buçuk verdiler. Ve o günden beri, altı aydan beri asgari ücret yerinde sayıyor olmasına rağmen enflasyon artmaya devam etti, zamlar gelmeye devam etti. Asgari ücret artışları enflasyonu tetiklemiyor, çok az bir etki yapıyor. Bu enflasyonu sürükleyen şey sermayenin kar hırsı, enerji maliyetlerindeki artışlar. Elektrik fiyatları arttığı zaman, akaryakıt fiyatları arttığı zaman neden enflasyon oluyor diye bağırmıyorsunuz da asgari ücret sadece emeğin fiyatı belirleneceği zaman bağırıyorsunuz? Hayat pahalılığını önlemektir mesele ama nedense bunu sadece asgari ücret tespit komisyonlarında hatırlıyorlar. O aradaki altı ay içerisinde hiç akıllarına gelmiyor hayat pahalılığının önüne geçecek önlemler almak.
Ardından Asgari Ücret Saptama Komisyonu toplandı. Söz verildiği gibi basının girmesine de izin verildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu toplantı öncesinde belirlenecek rakam bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak dedi.
iki bin yirmi beşin ikinci asgari ücretinin üçüncü ve bugünkü temennimizle son toplantısını açıyorum değerli arkadaşlar. Geçen hafta Cuma günü söylediğimiz gibi e, pazartesi günü toplanacağımızı ve e, bir sonuca varacağımızı e, daha önceki Cuma günkü toplantımızda bunu dile getirdik. Gerek işverenlerin gerekse işçi gerekse devlet kanadının da geçen Cuma günü de sorulan sorular üzerine de yapılacak olan e, ve verilecek olan yeni asgari ücretin e, Temmuz ayından geçerli olmasının sözünü de yerine getirmiş olalım.
Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu da şunları söyledi.
Bu ücrette de uzlaşı sağlanırsa bizim de e, gerçekten temennimiz oy birliği olursa e, sağlanır, her şey olur ve bundan sonra dediğimiz gibi bundan sonraki süreçte hepimizin üzerine düşeni yapması lazım.
İşveren temsilcisi Alp Cengiz Alpsa gerekirse sabaha kadar buradayız dedi.
Kamuda on yedi yetmiş dokuz otomatik olarak verildi. Yasaya göre kimsenin yasaya itirazı yok. Ama bunun da nette kamu kesimine yüzde on bir nokta yetmiş beş yansıdığını biliyoruz. Dolayısıyla bizim verdiğimiz masada net bir artıştır ve burada tabii brütü net olarak verdiğimizde de işçi lehine bir durum vardır. Bunun da göz ardı edilmesi gerekiyor. Üçüncüsü ise diğer hayatı ucuzlaştırıcı tedbirler. Uzun zamandır bütün örgütlerimiz bunu söylüyor. Ee, bilhassa hayat ve sanayicilerin de sanayi girdilerinde tedbirler alarak e, yani Onlar için cesur yürekler diyeceğim. Sanayide de, üretimde de, tarımda da ürettiğimiz her ne varsa üretimde de kolaylaştırıcı tedbirler alarak önce yerliyi korumak, sonra da e, hayatı ucuzlatmak için gerekenlerin yapılmasını bu hükümetten bekliyoruz.
Toplantı sonrasında ise taraflar bir açıklama daha yaptı ve yüzde on yedi virgül yetmiş dokuz oranında zam yapılarak net kırk dört bin beş yüz kırk altı Türk Lirası olarak belirlendi.
Çünkü unutmayın ki ülkemizde en yüksek maaş alanda asgari ücret alanımızda aynı marketten alışveriş yapmaktadır. Kıyafet. Aynı sosyal alanları hemen hemen paylaşmaktadır değerli arkadaşlar. Ee, onun için e, dediğim gibi bu süreçte bizler de bakanlık olarak çok ciddi hassas birlikte istişare ederek hassasiyetlerimi e, sunacağız. Son olarak tekrar ben söyleyeyim değerli arkadaşlar. iki bin yirmi beşin ikinci asgari ücreti yüzde on yedi nokta yetmiş dokuz, brüt elli bir bin iki yüz iki, net kırk dört bin beş yüz kırk altı, saatlik iki yüz doksan beş nokta otuz dokuz, günlük iki bin üç yüz altmış üç nokta on altı, haftalıkta on bir bin sekiz yüz on beş nokta seksen dört T L olarak oy çokluğuyla belirlenmiştir.
Evet sevgili izleyenler, dediğim gibi bugün itibariyle kırk dört bin beş yüz kırk altı Türk liralı, Türk lirası oldu asgari ücret net halini, netini söyledim. Tabii ki brüt olarak da elli bir bin iki yüz iki Türk lirasından bahsediyoruz ama az önce de söylediğim gibi işveren kesimi bu toplantıda bu rakama evet demedi, onay vermedi. Dolayısıyla bir itiraz süreçlerinin e, olmasını bekliyoruz diyebilirim, bekleniyor diyebilirim en azından. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu arada bültenimizin sonuna gelmişken az önce tam da yayına girerken e, ülkemizin deneyimli siyasetçilerinden eski e, Maliye eski bakanımız olan Serdar Denktaş biliyorsunuz ki aktif siyasete geri döneceğini açıklamıştı. Nitekim yeni parti kuracağını da söylemişti. İşte o partinin ismini duyurdu. Yeni partisinin adını ve logosunu açıkladı. Yeni partinin adı Serdar Denktaş'ın kuracağı Tam Parti sevgili izleyenler. Toplumsal Adalet ve Mücadele Partisi'nin kısaltı, e, kısaltılması tamdı. E, zeytin ağacı simgeli logoyla tanıtıldı. Siyaset sahnesine adaleti yeniden inşa etme mottosuyla e, yeni bir partiyle de aktif siyasete döndüğünü bir kez daha duyurmuş oldu. Tabii kadrosunun e, partide kimlerin olacağına yönelik açıklamaların, projelerinin de e, yakında açıklanacağını da bizlere az önce duyurmuş oldu. Programımızın sonuna geldik haftanın bu ilk iş gününde. E, yarın da eminim ki asgari ücretle ilgili tartışmalar devam edecektir.
İtiraz olup olmayacağına yönelik bilgilerimizi de yarın edineceğiz ve yeniden karşınızda olacağız. Yorumlara bakıyorum hemen. Fuat Günel, Demet Akarsu, Behçet Eraslan, Zehra Arslan, Ali Cemgül, Erdem Çağlayan iyi yayın dileklerini iletmişler. Çok teşekkür ediyorum. Yarın yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.